Herkese merhaba. Çıtır çıtır çok lezzetli bir tarifim var. Misgibiden Yunan usulü kabak kızartması tarifi. Biz bu tarife bayılıyoruz. Yunanistan'a da her gittiğimizde mutlaka sipariş ederiz. Evde de yapılabiliyor. En önemli özelliği kabakların incecik dilimlenmesi. Bir aparata ihtiyacınız yok. Benim yaptığım gibi küçük bir bıçak, keskin bir bıçakla böyle incecik dilimler elde ediyoruz. Sadece birazcık sabırlı olmalısınız. 2 tane kabaktan da bol bol kabak kızartma çıkacak. Ne yapıyoruz? İncecik kabakları dilimledik. Şimdi sos hazırlayacağız. Bir su bardağı unu bir kasenin içerisine koyuyoruz. Tuz ilave ediyoruz ve bir çırpma teliyle maden suyunu azar azar ilave ederek bir hamur elde ediyoruz. Buradaki en önemli şey maden suyunu birdenbire eklemeyin. Yavaş yavaş ilave ederek karıştırın. Yoğun boza kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ununuzun ne kadar olduğu ve ununuzun çeşidi bile maden suyu ilave edecek oranı değiştirir. O yüzden benim unum bir su bardağı una maden suyundan bir parmak kaldı şişenin altında. Yeterli geldi kıvama. Ama siz dediğim gibi azar azar ilave ederek, topakları da yok ederek böyle benim gibi iyice çırpın. Güzel bir hamur elde edin pürüzsüz. Bakın şu kıvamda olması gerekiyor. Bu kıvama eriştiğinizde maden suyu ilave etmeyi durdurun. Eğer yoğun olursa dışı çok böyle kabuk gibi olur. Eğer ince olursa da kabağın üzerinde sosunuz tutunamaz. Onu istemiyoruz. İncecik dilimlediğimiz kabakları daldırıp çıkarıyoruz. İşte hepsi bu kadar. Tabi bir tarafta kızgın yağ hazırlayacağız. Tavanın içerisine kaplayacak şekilde yağ koyuyoruz. Kızdırıyoruz ve kabaklarımızı az önce yaptığımız gibi iki tarafını da bulayıp kızgın yağın içine atıyoruz. İşte hepsi bu kadar. Çok çok lezzetli kabak kızartmalarınız oluyor. İki tarafı da nar gibi kızarana kadar yüksek ateşli ısıda pişiriyoruz. Bakın böyle iki tarafını çeviriyoruz. Kızarıyor iki tarafı da nar gibi. Sonra da havlu kağıdın üzerine alacağız. En önemli şeylerden biri de servis sırasında kabak kızartmalarınızı sıcak sıcak servis edin. Eğer beklerse o çıtırlığını kaybeder. Sıcak sıcak çok çok güzel olacaktır. İki tarafı da kızaran kabak kızartmalarımızı havlu kağıdın üzerine alıp fazla yağından kurtuluyoruz. Sonra da servis kasesine koyuyoruz. Ben yanına güzel bir sos hazırlıyorum. Yoğurdun içerisine küçük bir sarımsağı rendeleyip nane ile beraber karıştırıyorum. Sonra bandırarak yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.